Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size güzel bir video çekeyim. Bu arada Ramazan bayramımız mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Şöyle bugün de size yine güzel bir video çekmek istiyorum. Birkaç gündür çekmedim. Şurada işte birkaç tane çiçeklerim var. Onları göstereceğim size. Atlas çiçeğimin büyüme şeklini göstereceğim. Yeni diktiğim atlaslarımın nasıl çiçek verdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Balkonda gerçekten bir şenlik havası var. Güzel güzel çiçeklerim büyüyor. Şu ortancaya benzer çiçeğim de keza aynı şekilde büyüyor. Bunu ben böyle budamıştım. Budayıp diktim. O kadar bereketli bir çiçekti ki. Böyle büyüyor. Dibinde de bakın taş kaktüsüm açmadı ama şöyle o da herhalde tuttu, ağzını açtı. Burada da atlas çiçeğim var. Arkadaşlar şu erik, ben bunu eriğe benzetiyorum. Erik mi kayısı mı bir söyleyin lütfen. Erik gibi duruyor. Yani benim bildiğim erik yaprağına benziyor. Şöyle bir daha bakın. <laughs> Ay bunu var ya buradan alıp gerçekten hiç kurutmadan bir yere dikmek istiyorum. Ay, büyüyebildiği kadar büyüsün bakalım. Ve bu şekilde. Bakın şöyle. Şurada da acamallarım var. Şöyle şuraları toprakta kaldı ama. Acamallarım çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyor. Şurada iki tane boş saksım var. Onlara da çiçek ekeceğim ama şu anda toprak almadım. Şurada bir tane pembe atlas çiçeği var. Hani budamıştım ya. Pardon, pembe atlas çiçeği diyorum. Pembe sakız sardunyam var. Budamıştım sardunyamı. Böyle suya koydum. Bu sakız sardunyalar hani çelikten de oluyor ama riske atmamak için ben böyle köklendirmek istedim onları. Hafif hafif henüz başlamadılar köklenmeye ama bir bakacağım. Özellikle şu kırmızıyı çok pembeyi çok seviyorum. Ona bir bakacağım. Bir gelişme var mı diye biraz daha suda bekleteceğim. İyice köklenince dikeceğim. Çünkü şey oluyor, şu kuruyan yaprakları atayım da. Bayağı bir zor kökleniyor bu. Daha önceki deneyimlerimden de yola çıkarak. Hani tutturdum ama riske atmak istemedim. Bu pembeyi çok severek almışım. Hatta bu sakız sardunyayı pembe diye almıştım. Çoğu kırmızı çıkmıştı.
Bunu şimdi şuna dikeceğim. Şöyle güzel büyüsün diye ona dikmeyi planlıyorum ama bir köküne bakın. Bakın yavaş yavaş sanki böyle köklenmeye başlamış. Şuradan göstereyim hatta. Bakın şuralar sanki kök gibi geldi bana. Şunlar bakın şuralardan. Birazcık daha böyle suda beklemesini istiyorum. Şurada. Hatta suyunu değiştirelim bunun. Şu suyu sardunyalara vereyim ben. Bakın şu ortancaya benzer sardunyam. Şöyle şunları bir güzel sulayayım. Yeni diktiğim atlaslarım o kadar güzel büyüyor ki arkadaşlar. Şunlar da su istiyormuş acamalıları. Suyu verince daha güzel böyle açmaya başladılar. Bunun suyunu döktüm. Şimdi şurada cevizli bir suyum vardı. Dibinde ceviz kabuğu olan bir suyum vardı. Bundan ekleme yapayım. Bir de çok su doldurmamamız gerekiyormuş. Hani köklenmesini istediğimiz yere kadar doldurmamız gerekiyormuş. Şu kadar yeterli. Hepsini doldurmuyorum. Balkonum açık olduğu için yine kirlenmeye başladı. Her gün silip süpürmem gerekiyor bu balkonu. Çok da severek yapıyorum zaten. Şimdi ben bunu böyle yine koyayım. Bu burada dursun. Köklene dursun. Bakın hem kökleniyor hem de çiçek açıyor. Çok severek almıştım bunu da. Şimdi bakayım diğerlerine. Bakın hep her birinde de şey var. Bakayım bunda tomurcuk var. Şey pardon. Köklenme belirtisi bunda var mı? Hafif hafif sanki böyle başladı gibi ama şuradaki şeylerini de alayım. Kuruyan dallarını alayım ki daha iyi böyle gelişsin. Kırmak da istemiyorum. Tek elle de biraz zor oluyor. Şöyle. Bunu da koyayım. Onlar köklensin istiyorum iyice. Bakın şu kurumuş. Ha, bu susuzluktan kurumuş. Bunu mesela koymayacağım oraya. Kurumaya yüz tutmuş gibi bir hali var. Şöyle toprakla buluşturacağım bunu. Suyun dışında kalmış. Orada dursun bakalım. Olursa olur, olmazsa sorun değil. Ne yapalım? Şimdi diğerlerine bakıyorum. Şuna bakacağım. Bakmadan önce de şöyle kuruyan yaprakları bir alalım.
Evet. Böyle bir almak istiyorum. Evet, aldım. Bakacağım şimdi kökü. Bunda da bir köklenme yok gibi görüyorum ve yerine koyuyorum bunda. Şöyle geldim. Evet, bunda da sanki bir şey yok. Yerine koydum. Kırmızı. Kırmızı sakız sardunyam da çok güzel açıyor. Bakar mısınız? Bunu da böyle bir budayım. Budayım derken hani kuruyan yaprakları alıyorum sadece ki alttan belki daha güzel fide verir. Bunları suda bekleteceğim. İyice köklenince dikeceğim. Riske atmak istemiyorum dediğim gibi. Bu arada atlas çiçeklerim çok güzel açmaya başladı. Sizinkiler ne durumda? Bunlar da böyle hafif hafif sanki patlamaya başlamış gibi. Bayağı da var görüyorsunuz. Kimisini de şöyle dikeyim hatta. Şu çok olduğu için birkaç tanesini dikeceğim. Şunların kenarına dikeyim. Köklenince ayırırım zaten. Çok var çünkü. Evet, bunları şöyle dikiyorum. Birkaç tane köklendireyim. Şunu da şunun kenarına dikeyim. Bakın görüyorsunuz böyle. Nasıl diktiğimi. Bu sardunyamın yanına diktim. Şunun da çiçeğini alacağım. O da köklensin iyice. Çünkü bu çiçek artık solmaya başladı. Evet, şuna bir bakıyorum. Bu da güzel görünüyor ama bunu da dikeceğim. Bu nasıl? Bu da gayet iyi. Şurada iki tane kaldı. Onları da şunların kenarına dikeceğim. Burada birkaç tanesini suda köklendireyim. Birkaç tanesini de böyle köklendireyim bakalım. Bakın bu kadar kolay. Gün be gün bunları da gösteririm. Şunları da birazcık daha böyle suda kalıp köklensinler. Onları da şöyle kenara alayım. Bunlar burada. Bakın şurada köklensinler. Ay, bakın arkadaşlar, yeni diktiğim atlaslarımı görüyor musunuz? Bataryam da bitiyormuş. Yeni diktiğim atlaslarım çiçek açmaya başlamış. Bakın şu tomurcuk. Bu dal bir tane açmayı başarmış. Şu dalda bakayım. Şu alttaki eşkin bu tomurcuk.
Hatta şunda da var ama onlar eksik. Şuna geliyorum. İnşallah açarlar ama şunun üzerinde de bir sürü tomurcuk var. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şunlar tomurcuk. İnşallah açarlar. Şu çiçeğim boş kaldı. Şurada birkaç tane, bakın şuna çok dikmiştim ya. Bundan bir tane alıp şuna dikeyim. Bölüştüreyim onları. Hatta şunda da çok var. Şunu da dikeyim şöyle. Bayağı tek kalmış orada. Bakın arkadaşlar. Diplerini acemalısı dikmemin sebebini de söylemiştim. Balkonum hiçbir zaman hani böyle çiçeksiz kalmasın diye. Çünkü atlas çiçekleri böyle bir iki ay, bir ay böyle açık kalıyorlar. Sonra kapanıyorlar. Yaprağa dönüşüyorlar ya. Ben acemalısı diktim diplerine. Hepsi de tomurcuklu. Bunlar da açınca çok güzel görünecek. Bakın yeni diktiklerim. Atlas çiçekleri böyle açıyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın her birinde var. Sizinkiler nasıl acaba? Bakın bunlar tomurcuk. Şunlar karıştırmayın. Bunlar tomurcuk değil. Onlar yaprak. Şu yani. Uzuyor çünkü. Bakın bu tomurcuk. Tomurcukları zaten anlarsınız. Bakın çiçek gibi açacak bu. Böyle arkadaşlar bakın şurada. Yine. Hepsi çok güzeller. Hepsi çok şahaneler. Acemalarım da böyle aldı başlarını gidiyor. İşte telgraf çiçeklerim de çok güzel görünüyor. Diğerleri böyle büyüyor. Ben burada bir tek neyi olduramıyorum biliyor musunuz? Şu ceylan gözü sardunyamın dibinde, bu da sudadır arkadaşlar. Bunu da dikmem gerekiyor. Toprak yok. Ona toprak doldurmam gerekiyor. Benim burada olduramadığım bir çiçek var. O da dikenler tacı. O büyümüyor yani, böyle duruyor. Bilmiyorum buna ne yapmam gerekiyor. Bir kür uygulasam buna diyorum ama böyle açıyor yapraklarını, soluyor bir şeyler. Bakın bunları hatta yeni diktim. 2 ay falan oldu. Onlar da tomurcuklu. Gülümüz şurada açıyor. Acemalarım çok güzel. Bunlar açınca zaten aşırı derecede güzellik olacak burada inşallah. Allah nasip ederse. Sardunyalarım bayağı vardı. Budamıştım, tek tek dikmiştim. Hepsinde şu anda tomurcuk var. Bak küçük küçük tomurcuklar. Ben de öyle istiyorum. Burada yine ceylan gözlerim var. Onlar da açmaya başlamış. Sukulentler.
Şu alttaki atlas çiçeklerimi göstereyim size. Bakın şunda yumurta var. Onları saklıyorum. Bunlar arkadaşlar çiçek açmaya başlamış. Yeni diktiğim halde bu yerlerini de sevdiler galiba. Bakın şuradan göstereyim. Yerlerini sevdiler galiba. Bakın daha yeni diktiğim halde hemen çiçeklenmeye başlamışlar. Böyle biraz gölgede bıraktım bunları. Kırmızı atlasımı açmıyor ya. Şu kırmızı bakın. 2 senedir ben de sadece böyle kendini çoğaltıyor. Açmıyor. Niye açmıyor bilmiyorum. Bu pembe gibi açmıyor. Bekliyorum bir gün inşallah açacak diye. Bakalım. Diğer atlas çiçeklerim zaten şöyle. Onlar böyle çiçeklerini dökmeye başlamış. Begonvilciğim de böyle yapraklanmış. Şu begonvil. Evet. Arkadaşlar böyle. Bakın. Sukulentlerimiz. Sukulentlerim de çok güzel böyle kabarmaya döndü. Şu begonvilimin dibine de yine atlas acımalısı diktim. Onlar da çok güzel öyle büyüyorlar. Evet. Kaktüsümüz böyle. Bu geçen yıl açmıştı. Bu yıl açacak mı bilmiyorum. Bakın şunlar böyle sarı sarı dökmüştü. Bakalım bu yıl açacak mı? Bir de şey düşünüyorum. Hani kaktüs meyvesi oluyor ya. Kaktüs meyvesinin adı neydi ya? Unuttum adını da. Ondan da edinmek istiyorum. Aslında güzel olur. Hani burada da bir kaktüs meyveli bir çiçeğim olmasını istiyordum. Buna benziyor ama bu açmıyor. Meyve dökmüyor galiba bu. Elimde şu anda hep kaktüsün dikenleriyle doldu. Neyse bakalım. Evet. Şöyle yukarı doğru askılarımızdaki acamalarımız bakayım ne durumda. Bunlar da gayet iyi. Acamalısı değil pardon. Sakız sarnıyorlar. Dibinde yine bunların her yerde atlas çiçeği var. Bir de leş kaktüsü dikmiştim buna ben. Leş kaktüsleri de burada. Bakın. Böyle arkadaşlar işte. Böyle güzel güzel büyümeye çalışıyorlar bunlar. Böyle. Şuradaki zaten böyle büyüyor.
Sardunyalarınızı budayın. Budayınca daha güzel açıyor. Paskalya çiçeğim. Şurada bir tane dökmüş. Bir tane açacak galiba. He. Paskalya çiçeği de benim balkonumu nedense pek böyle sevemedi mi diyeyim. Yani büyüyemiyor. Böyle büyüyünce kopuyor. Bilmiyorum neyi seviyor. Bakın şunu çok küçük dikmiştim arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Şunun aynısından. Bu da. Bakın. Bu zaten döktü bayağı güzel. Bu da bundan. Hatta şuradaki de bundan. Şunu da şuradan alacağım. Bunlar aynı. Bakın şöyle küçücük ama nasıl güzel döktüğünü görüyorsunuz. Sardunyaları uzatmayın, budayın. Böyle bodur bodur büyüsünler. Diğerlerini de şöyle göstereyim. Oh. Şöyle bir bayram yapalım. Evet, şurada iki tane güzel saksım var. Onları da şu sakızları dikeceğim, şunları. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugünlük yine böyle bir şölen yapalım. Böyle şu anda tam balkonumun bütün çiçekleri açmamış halde böyle. Bir de açtığını düşünün. Yine bir burada güzel güzel kahvelerimizi içeceğiz. Tekrardan hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.